Merhaba şanslı ganyan takipçilerim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum. Arkadaşlar bugün yayınıma elimde olmayan sebeplerden dolayı geç girdim, geç yayınlıyorum. Arkadaşlar bugün sizlere sağlam iki tane bankom var. Gerek misli oynar, gerekse tek misli altı şablonlarında değerlendirebilirsiniz. Tahminlerime üçüncü koşu itibariyle geçiyorum. Arkadaşlar yaptığım istatistikler, çalışmalar ve aldığım sağlam duyumlarım doğrultusunda burada üç numaralı Topçu Hanım'ın gerek verdiği altmış altı gün araya rağmen çok güzel idman görüntüleriyle bu rakiplerini geçeceğine inanıyorum ve günün sizlere en sağlam bankosu olarak öneriyorum. Ee, para kazanmak isteyenler üç numara Topçu Hanım'ın arkası sıralı ikili deneyebilirler. Arkadaşlar geçiyorum günün dördüncü koşusunda. Burada bir numara Rising Sorry ve iki numara Secret Blood arasında geçecek bir yarış tahmin ediyorum. Arkadaşlar beşinci koşumuz handikap on altı bir koşu. Ben öncelikle sizlere üç numara Eğirmen, iki numara Kızıldev, altı numara Kiktadaş, yeri olanlar yedi numara Pro, dört numara Teşkesen'i değerlendirebilirler diyorum. Arkadaşlar günün altıncı koşusuna geçtiğimizde burası meyde bir koşu. Burada önceliğim sizlere bomboş kilosuyla e, çok şanslı olabileceğini tahmin ettiğim on numara Reis Kızı diyorum. Daha sonra bir numara Ak, Akhil, yedi numara Sait Bey ve dokuz numara Hazinem diyorum. Arkadaşlar günün yedinci koşusu handikap on altı bir koşu. Önceliğim üç numara Boydika, beş numara Kraliçe Elmas. Sonrasında meydan çıkmasına rağmen yarışını beğendim altı numara Olinda ve bir numara Royalcik diyorum. Arkadaşlar günün sekizinci koşusu kısa vade sekiz Safranbolu koşusu. Akyaka'nın bulabileceği en uygun grubu bulmuş. Gerek tempoyu kendisi belirler, gerekse Özbatu belirler. Ama e, suya sabuna dokunmadan rahat bir yarış yapacağına inandığım beş numara Akyaka'yı sizin en, size en sağlam banko olarak öneriyorum. Topçu Hanım'la beraber değerlendirin bu iki bankomu. Günün dokuzuncu koşusu maiden bir koşu. Arkadaşlar burada öncelikle tayları inip binen Ali Kaçmaz kardeşimizin de, e, üzerinde olacağı Destan Yazar diyorum. üç numara Destan Yazar. Dil bağı da takılmış. Bunu yarışına yansıtabileceğini tahmin ediyorum. Zaten şartlı bir yarışı da bundan bir önceki yarışta çok güzeldi. Feridun abinin eli kulağında Müslüm Çelik'le kazanabileceğini tahmin ediyorum. dört numara Feridun abinin. Ve sizlere e, dokuz numara Benim Tay diyorum. Yer olanlar beş numara Miskin'i de ekleyebilirler. Arkadaşlar günün, günün son koşusunda sizlere on üç numara Dağ Dağan diyorum. dört numara Safira diyorum. Ve üç numara Beşir Efe diyorum. Sizler de tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Dediğim gibi öncelikle kendi tuttuğunuz atlarınız, daha sonra benim söylediğim atlara değerlendirirseniz şanslı ve kazançlı olacağınıza inanıyorum. Benimle de çok para kazanabileceğinize de inanıyorum.
Benim dostlarıma hep faydam olmuştur. Arkadaşlar bu YouTube kanalında yeniyim. Özellikle altın çizerek belirtiyorum. Destekleriniz olursa beraber olabiliriz. Abone ol buton, abone ol butonu tuşlayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Desteklerinizle daha iyi altınlar bulacağımıza inanıyorum. Bugün altında çok ben yüksek miktarda vereceğini tahmin etmiyorum. Elinizde gelince misli değerlendirin. Bütçesi zayıf olanlar tek e, tek misli şeklinde değerlendirebilirler. Zaten e, iki tane size ben sağlam bankomu önerdim, sundum. Sonra da canlı varlıklar bir aksilik bir kaza olmasa da gelebileceğini tahmin ediyorum. Sizlere iyi günler diliyorum. Hoşça ve mutlu kalın diyorum.